Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben size geçenlerde şöyle bir video attım. Roblox'un hacklenmesi olayını anlattım. Ve bundan bayağı bir geçti geçenlerde. Ben saat 4'ü şey geç kaçtı? İşte 20 geçe falan oyun Roblox oynuyordum. Şey oynuyordum. Bayağıdır oynuyordum saat 3'ten beri. Şey oynuyordum. Animatronic World. Ben size demiştim, Animatronic World hacklenmiş de olabilir. Dediğim üzere saat o saatlerde bir anda bir şey oldu. Oyun oynarken kendi kendime resetlendim. Dediğimde oldu çattı. Roblox gerçekten de hacklendi. Oranın videosunu çekmedim ama ilk önce şöyle bir şey oldu. Herkes kendi kendine resetlenmiş. Sonra lobiye geldiğimizde ise ondan bayağı bir dakika önce de ben Animatronic World'da dolaşıyordum. Freddy Fazbear Pizza kısmında. Baktım orada şey var. Nasıl desem, biri bir anda ekran karardı, hi dedi. Sonra karanlık ekran gitti. Sonra ben şaşırdım, ne oluyor falan dedim. Ama ben oynamaya devam ettim. İşte sonra gel gittim, oynadım oynadım. Bir anda bir şey oldu. Kendi kendime resetlendim, düştüm. Sonra lobiye gelmiş. Herkes de resetlenmiş. Herkes de. Ben de değil sadece. Sonra bir anda korktum. What's going on dedim. İngilizce İngilizler vardı. İşte sonra bir anda game is hacking dedim. Oyun hacklenmiş dedim. Türkçe anlam olarak. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir anda dönmeye başladık. Dönmeye. Sonra o tekrardan game is hacking deyince bir anda ekran karardı ve Türkçesini söyleyebileceğim. Oyunda hacklenmedi falan dendi. Bir anda ekran tekrardan karardı. Hack dedi, hacklendi dedi. Sonra ben girdim baktım. Böyle, böyle dönüyoruz böyle. Karakterimiz böyle böyle bildiğiniz dönüyor. Admin stop diyorlar. Stop, ben de dur diyorum. Çünkü bunu yapması bizim için zararlı. Oyun aslında noob karakteri, direkt noob karakteri böyle şey. Saçlı falan değil. Kel, sarı, mavi ile altı yeşil karakterle gelmişti direkt. Admin stop diyorlardı. Sonra şey yazdı, ekran karardı. Herkes dolmuştu. Yo, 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 mama dendi bir an. Biz korktuk. Ben korktum tabii, arkadaşımla oynamıyordum.
O sırada tek oynuyordum. Baktım korktum falan. Dedim ki çok korktum, oyundan leave yaptım hemen. Bunu yaşamam üzere benim tahminim doğru çıktı. Yani Roblox arkadaşlar maalesef hacklenmiş. Bunun üzere galiba ben oyuna tekrardan girdiğimde öyle bir şey olmadı. Ama düşündüm. Yani Roblox hayatımda ilk de böyle bir hacklenmiş, oyun hacklenmiş görüyorum. Şöyle döndüm. Karaktere falan döndü. Ondan sonra bilgisayarı uykuya falan aldım korkudan. Yani Roblox hacklenmiş. Animatronic World direkt hacklenmiş. Yo mama falan yo sana bir chat attı falan. Ama ekran kararıyor. Sonra geri geliyorsun. Yo mama falan what's going on? Herkes yazıyor. Korkudan. Ben de korktum tabii o sırada. Dönüyorsun falan. Sonra oyundan leave yaptım. Ha bir de şöyle oldu oyunda, anlatayım mı size? Mouse'um dondu. Mouse'um bilgisayarın mouse'uyla böyle hareket ettiriyorum. Ama şöyle yani böyle hareket ettiriyorum. Ama oyunun mouse'u şöyle. Şöyle aynı yerde kalıyor. Ben böyle böyle yapıyorum. Oyunun mouse'u yapıyor. Alt F4'e basmak zorunda kaldım. Sonra da oyundan çıktım. Tekrardan girdim. Öyle bir şey yoktu. Yani animatronic bu arada bayağı bir süre. Hatta bir ay bayağı bir süre girmeyin. Bu arada 2020 yeni yılınız kutlu olsun. Bay bay.